Şimdi ben ne yapsam?
Ama bu parmağın oran niye kızarmış?
Onda sinekler kakır he.
Sinek
Acaba bundan mı? Ya de dermenden vurunca mı kalmadın bu ne olur?
Şimdi
<laughs>
O şeyin de hiçbir faydasını görmedik.
fen etkinliği, sanat etkinliği, kel etkinliği.
Niye? E şimdiye kadar diyordun ki <laughs> Benim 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 benim. Hele bana oğlum böyle bir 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 böyle bir kucağıma gel de.
Çizme, çizme, boya.
Hop! <laughs> Hop! <laughs> Ulan bu ne olur oğlum? Hele bir bar oyna bana oğul hele. Hele bir bar oyna oğlum. Hele bir bar oyna oğul. Hiç <laughs> parmak ağzından çıkmıyor.
Oğlum. Kıç. Neci ne yapıyor? Dedeye mi gittin? Dedeye mi gittin? He? Dedişe mi gittin sen?
Oğul nereye gidiyorsun böyle oğul? Hele dur bakalım sen nereye gidiyorsun böyle atı binmişsen oğul. He oğul.
Ondan kuru yere oturmadan.
<laughs> Bay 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 bay. Hop bala. Oğul tanımayacağım ben oğul. Oğul beni tanımayacaksın oğul. Hemen daha diyor ki ya diyor, çocuk sesi gelir sizin dedim. Bizim oğlan dedim. Torun dedim burada dedim. Ya diyor getir bir bakalım diye. Ömer Ağa dedi, maşallah subhanallah diye. İyi oğlan diye. Çok iyi oğlan. Maşallah diye. <laughs> Alamaz.